Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemlerde on bin dokuz yüz doksan bir on bir bin yüz yirmi bir bandında hareket ederek günü yüzde sıfır virgül seksen sekiz değer kaybı ile on bin dokuz yüz doksan bir puandan gördüğü en düşük seviyeden tamamladı. Gün sonunda işlem hacmi yüz bir milyar T L oldu. Dünkü işlemlerde bankacılık endeksi yüzde bir virgül elli altı, sanayi endeksi yüzde sıfır virgül otuz beş değer kaybetti. Önemli ortalamaların arasında sıkışık seyrin gözlendiği bankacılık endeksinde dünkü işlemlerde satışlar elli günlük ağırlıklı ortalama olan on beş bin üç yüz kırk yakınlarından karşılandı. Dünkü işlemlerde satıcılı seyreden BIST yüz endeksinde yeni güne yatay yönde başlanmasını beklemekteyiz. Dünkü işlemleri günün en düşük seviyesinden tamamlayan endekste önemli bir eşik olarak izlediğimiz on bir bin altındaki seyrin devam etmesi halinde on bin dokuz yüz altmış üç ve on bin sekiz yüz destekleri izlenebilir. Yukarı yönde on bir bin seksen beş kısa vadeli direnci üzerinde yön yeniden pozitife dönebilir. Bu seviye yukarısında on bir bin yüz elli on bir bin iki yüz elli direnç bölgesi hedefe girebilir. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde öncü büyüme verileri ile dayanıklı mal siparişleri, Almanya'da İfo iş iklimi endeksi takip edilecek. Yurt içinde ise bugün güven endeksleri, imalat sanayi kapasite kullanım oranı ve haftalık para ve banka ile menkul kıymet istatistikleri takip edilecek. Teknik takip listemizde bugün Arçelik, Aygaz, Bimaş ve Enerjisa bulunuyor. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.